Evet, neredeyiz? Cehennemin dibindeyiz. Arkadaşlar, patron çıldırdı. Aslında aklını yeni başına aldı. bin liralık bir kampanya yaptı. Bu bakımda ne var arkadaşlar? Az önce bakım yaptığımız araçtan çıkmış temiz hava filtresi. Yani daha kullanılır. Herhangi bir zararı yoktur. Bu da yağ filtremiz. Bunun siyahlığı içinizi karartmasın. Hepsi bir balata spreyine bakar. Patron garanti veriyor kapıdan çıkana kadar. Bu da yakıt filtresi. Araç sahibi mazotunu hep bilindik bir petrolden almış. Doğal olarak da çok temizdir. Bu polen filtresi arkadaşlar. İçeriye giren havayı süzüyor. Yani sizi pek de düşünene yok. Patron da düşüneceğini zannetmiyorum. Yağımız da birebir orijinal geri dönüşüm yağlarıdır. beş yüz dört beş yüz yedi onaylıdır. Gördüğünüz gibi evet, biraz rengi kararmış olabilir ama hava çok sıcak burada, o yüzden. Sizin aklınıza başka bir şey gelmesin. Yoksa yağ tamamen orijinaldir. Her neyse, bu kadar şeyi izledikten sonra hala bizim patrona bakım yaptırmayı düşünmezsiniz herhalde. Neyse, patron geliyor. Kalın sağlıcakla.